Oh. <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Minnoş sokak açık. Hayır. Hayır bak oraya yapma. Oraya yapmanı istemiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü orada havlu yok. Evet. En azından alıştığın yere yap ki. Ondan sonra oralara önlem aldık. Tamam mı? Ha, Minnoş sokağa çıktı Makbule. Yine babanın arayışı peşinde olabilir. Evet, baba arayışı peşinde bu çocuk yine. Evet. <laughs> Evet. Kapıdan kapıya geçiyoruz. Kız babayı sanki hiç görmemişin gibi davranıyorsun. E, baba evde, mutfakta baba. Bu sefer mutfakta. Evet. Evet. Bu minnoş sokağa çıktı. Şu var ya şu. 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 Yanlış yere uzattık. Şu var ya şu. Minnoş sokağa çıktı. Evet. Fırıldak da geliyor. Fırıldak daha yeni çıkacak. Buyurun efendim. Evet. Evet, bugün daha yeni çıkıyor. Burada bir Mart ve bahar ayı. Gerçi kış olmadı hiç ama on beş gün böyle bir, böyle bir soğuk oldu. Ondan sonra hiç kış olmadı aslında. Hep güzeldi hava. Sizin de bildiğiniz üzere hep minnoş sokağa çıktılar yani. Şu on on beş günden beri biraz serin oldu. Evet, yani bir Mart on yedi derece. Hemen, hemen, e, şey oldu. Anneciğim, heh, oraya bir çöp bıraktık ama kaldırırız onu. Bazen atıyorum şeyi, mutfakta işim oluyor. E, çocuklar, e, kapı açık olmadığı za-, e, Minnoş sokağın kapısı açık olmadığı zaman, çocuklar çıkmadığı zaman yani. Atıyorum oraya ama onların ilgileneceği bir şey değil yani. <laughs> Evet. Dediğim üzere geri geldi. Heh. Ne yapıyorsun minnoş, e, sokağın minnoşoğlu? He? Umarım şey yapmadın, kızmadın minnoşoğlu derken. He? Sen sevmezsin böyle. He? Minnoş işte bilmem ne. Mucuk mucuk ha? Değil mi anneciğim? Evet. Dün verdiğim şortta böylelerdi. Karşılarına böyle bura bir şey bırakmayınca yan yana yatıyorlar buraya. Böyle yan yana yatmışlardı. Belki bugün de alırız bir pozlarını. Değil mi anneciğim? Evet. Evet, şu anda kontrol memurumuz. Şöyle çamaşır da almak istemiyorum yani. Şöyle yapmak istiyorum. Evet. Evet.
Evet. Kuşlar ötüyor. Onda araç sesleri e, kulağımızı tırmalıyor. Evet, her zamanki gibi. Heh. Evet, çıkacağız galiba. Evet, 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 evet. Pazardan aldığımız patatesleri kurutmaya hep yıkıyorlar patatesleri ya. Patatesleri niye yıkıyorsunuz? Biz yıkarız patatesleri. Ondan sonra kurutmak için uğraşıyorum onlara. Evet, suladığınız patatesler daha sonrasında bitiyor. Filizleniyor. Evet. Evet. Herkes patatesini yıkar. Fırıldak kokluyor şu anda. Evet. Evet. Fırıldak, ondan sana bir kumpir yapalım. He, ister misin? Aman kumpir de severim ben. Evet. Böyle şey. Fırında yapıyorsunuz. Ondan sonra içine kaşar peyniri yeterli. O kadar güzel tat getiriyor ki. Kokla annem, kokla. Kokla anneciğim, kokla. Ne çekmiş benim oğlum bugün de. He? Keyifler nasıl annem? Annem. Keyifler nasıl? Minnoş Sokak açık olduğu zaman keyifleri. Yeni açtım Minnoş Sokağı. Evet. Makbule. Makbule gel kızım. Heh. Gel anneciğim. Makbule Minnoş Sokağı ilk önce çıkanlardan. Gel anneciğim, evet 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 bir tanem, gel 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 gel. Gel. Normalde gidiyorsun da fırıldağın yanına yatıyorsun. Ha? Şimdi niye şey yapıyorsun? Kıvırmaya bak. Kıvırma kız. Kıvırma. Doğru düzgün yürü. <laughs> Fırıldak koklamayla. Koklamayla meşgul. Evet. Anneciğim, böyle caddenin kokusunu. Ama yine de Didim'in havası güzel, cadde de olsa o hava bak mesela şu anda biraz rüzgarlı hafif ama onlara dokunacak kadar bir rüzgar yok tabii ki. Bak şöyle çekeyim, bak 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 patateslerle beraber. Evet. Patates güzeli. Aha, sen de bir patates gibisin ha, sarı sarı. <laughs> Hey! Fırıldak. Ay senin o patilerini yerim ben. Duruşa bak, patilerdeki duruşa bak. Evet. Evet. Çok tatlısın. Makbule geldi. Evet. Evet. Ne yapıyorsun anneciğim? Ha? Geliyorsun fırıldakla beraber yan yana yatıyorsunuz da burada bana ne öyle şey yapıyorsun, süs yapıyorsun he? Bir triplere giriyorsun. Ha? Gelmem gitmem falan. Ha? Ha?
Ay, bu da kokladı. Bak bak bak. He, fırıldaktan öğreniyor bir şeyler bak, o da kokladı. Evet, mis gibi değil mi anneciğim? Mis gibi değil mi havamız? He? Anneciğim sizin havanız güzel olsun. Evet, siz sağlıklı olun. Evet. Kız içeri gitme, gitmeyeydin be. He, içeri gitmeyeydin. Hava da çok güzeldi. He. He. O bir şeyler yapacak şimdi. Bir şeyler karıştıracak orada. Yerdeki kablolarımıza bak. Biz de böyle ne yapalım? Kablolar böyle. Bilgisayarlar, onlar bunlar. Zaman, teknoloji zamanı diye. Uyduk biz de bir alamete, gidiyoruz kıyamete. <laughs> Değil mi ama? Değil mi ama Makbule? Hadi bakalım. Heh. Ne yapmayı düşünüyorsun? Orada beklemeyi mi düşünüyorsun güzel gözlü Makbule? Güzel gözlerine bak. Hoppa, evet o da, evet orası iki kat, bak orayı tırmala. Evet, evet, evet. Evet, aferin sana. Tırnaklarına bakayım. Tırnaklarına bakayım. Oldu mu? Ha, en azından tırnaklarına bir bakaydık yahu. Ha? Ha? Makbule. Kız Makbule. Hı? Ha? Evet. Makbule'nin patilere bak. Evet, çok tatlı. Çok tatlı. Onları törpüledi kız. Kız onları törpüledi. Eğer bir sıkıntısı olursa fırıldakla ilgili burnunun üzerine çizik atacak. Ya var ya sen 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 sen. Geçen gün bir üzüldüm ki fırıldağın yüzüne burnuna tırmık atmış. Abi baktım oradan bir damla e, akmış. Kan akmış. Ay bir üzüldüm ki. Oluyor işte aralarında ama ben üzüldüm ya. Üzüldüm. Hemen dezenfekte ettik. Değil mi anneciğim? Heh? Hemen şey yaptık. Pamukla ilacını sürdük. Evet anneciğim. Heh. Bir tane yapma oldu mu? Kanatma oldu mu fırıldan burnunu? Heh. Olabilir. Yanlış yapmış olabilir. Hata yapmış olabilir ama konu kanla bitmesin olur. Ben sevmiyorum kanlı vakaları. Anneciğim tamam mı? Evet, ben kanlı vakaları sevmiyorum. Heh, bir de bak fırçaya gidelim. E, fırıldağa gideyim bakayım. Heh, hopla hopla hopla. Evet. He, benim eşyalarım size zaten şey. Bak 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 yogaya bak. Yogaya bak. Aha. Bir de fırıldağa bakalım. Oo, pırpır. Anne. Oo, biraz rüzgarlı ama üşütecek rüzgar yok ama. Değil mi anneciğim? Şu güneşe koyayım ben şeyleri, sandalyeleri. Tamam mı? Olayım mı? Olsun mu? Olsun. Hadi bakalım.